Evet arkadaşlar, iki yüz mililitrelik bardakla iki bardak ılık su koydum. bir yemek kaşığından biraz fazla kuru maya koydum. bir buçuk tatlı kaşığı kadar da tuz koydum. Şimdi e, un katarak yoğurmaya başlayacağız. Mümkün olduğu kadar yumuşak bir hamur, yani ele yapışan bir hamur yoğuracağız. Hemen başlıyorum yoğurmaya. Unumuzu alalım. E, kontrollü bir şekilde koyalım unumuzu. Çünkü unun markasına göre, kalitesine göre e, kıvamı değişebiliyor arkadaşlar. Bunu her zaman aklınızda bulundurun. O yüzden kontrollü koymakta her zaman fayda vardır. Hamurun kıvamını zaten yoğurdukça anlayacaksınız. Elinize yapışan bir hamur olacak. Yumuşak bir hamur olacak. Hamuru yoğurdum. Bakın yumuşak bir hamur elde ettim. Şimdi bunu toparlamak için biraz zeytinyağı ya da sıvı yağ alacağım. Bir yemek kaşığı kadar. Ve bu yağla hamurumuzu toparlayacağız. Ve mayalanması için sıcak, ılık bir ortamda, sıcak bir ortamda bekleteceğiz. Üzerini kapatalım ve bekletelim. Ben poşet geçireceğim. İsterseniz e, streç film falan geçirebilirsiniz ve üzerini kapatabilirsiniz. O şekilde bekletebilirsiniz arkadaşlar. Hamurumuzun mayası geldi. Şimdi unlanmış bir e, zemine e, hamurumuzu boşaltacağız. Evet. Şimdi el yordamıyla bu hamurumuzu bu şekilde üçe, dörde, beşe katlıyoruz. Şöyle rastgele yapıyorum. Evet. Sonra bir yuvarlak form oluşturacağım. Arkadaşlar önceden ısıtılmış iki yüz elli derece fırına bir fırın kabıyla koyacağız. İsterseniz döküm tencere kullanabilirsiniz. İsterseniz borcam ya da fırın tepsisi kullanabilirsiniz. Ben döküm tencere kullanacağım. İçine de biraz e, yağlı kağıt serdim. Ve bunun içine de biraz yine un serpiştiriyorum. Bakın şu şekilde. Ve hamurumu bu tencerenin içine yerleştireceğim.
Dediğim gibi iki yüz elli derece önce ısıtılmış fırında yapacağız bu işlemi. Ve ilk etapta tenceremin kapağı kapalı şekilde pişireceğim. Ve sonrasında bir on on beş dakikada üzerinin kızarması için fırınınızın ayarına bağlı bu süre, kızarması için kapağını açarak pişirmeye devam edeceğim. Sonrasında ekmeğimiz hazır olacak. Bu arada arkadaşlar sizden ricam kanalıma abone olmanız, videolarımı ve kanalımı arkadaşlarınızla paylaşıp bana destek olmanız. Yeni bir kanalım ve kanalın büyümesini ve sizlere daha da faydalı, daha da güzel içerikler paylaşmayı düşünüyorum. O yüzden sizin desteğinize her zaman ihtiyacım var. Gördüğünüz gibi birazdan fırınıma koyacağım ve pişmiş halinde yine birlikte göreceğiz. Dilerseniz keskin bir bıçak yardımıyla şuradan bir çizik atabilirsiniz arkadaşlar. Ee, daha güzel bir somun e, formu oluşacaktır. Ben de aynı şekilde bir çizik atıp o şekilde fırına süreceğim. Fırınımı iki yüz elli dereceye ayarladım. Bakın ekmeğimin üzerine de çiziğimi attım. Şimdi bu şekilde kapağı kapalı olarak fırına süreceğim arkadaşlar. Ayrıca e, şunu da belirteyim. E, kapağını açtıktan sonra fırınımızın değer, derecesini iki yüz dereceye düşüreceğiz. Kapağı açtıktan sonra üzeri kızarması için bir on on beş dakika daha pişirmemiz gerekiyor çünkü. O zaman fırınımızın derecesini iki yüz dereceye düşürmeyi unutmayalım. Ekmeğimiz hazır arkadaşlar. Herkese afiyet, şifa olsun. Biraz dinlendikten sonra keseceğim, dilimleyeceğim ve afiyetle yiyeceğiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepinize kolay gelsin diyorum. Allah'a emanet olun.